Beyaz.
Oğlum sen de bizle aynı anda TP
Kanka amını sikeceğim şimdik ya. Tepin içinde kaldım. Belki de arkadan gelecek ya.
Gelmez.
Tamam sus ya. Vallahi ağlıyorsun durmadan. Sikeceğim şimdi seni.
Çünkü
Shut the fuck up amına koyayım ya.
Hep bait atıyorsun oğlum. Gir amına koyayım.
Ya sinir ettin beni. Gerçekten döveceğim şimdi.
Bu kadar zor.
Durmadan ağlama ya.
Oğlum Baitleme, gir şuraya ya.
Vallahi ağlıyorsun durmadan.
Okay, we can play together.
Zor mu? El kaybediyor senin yüzünden ama.
Gerçekten sinir ettin şu an.
Allah Allah.
Gerçekten diyorum bak.
Tamam ben de
Tamam shut the fuck up ama oyunu oyna ya.
Oynayamıyorum işte.
Tamam oynama o zaman amına koyayım.
Sıkıldım aga.
Siktir git ya.
Allah Allah.
Bo. Durma Karı gibi lan dı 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 dı.
Vallahi. Kanka ama Kanka,
Lan kız arkadaşımdan betersin amına koyayım.
Ya Allah Allah.
Nasıl bir karısın?
Bekleye bekleye amına koyayım.
Shut the fuck up yani.
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they reaching out for.